Şimdi bu tabii din bilim ilişkisi konusunda özellikle çok fazla gündeme gelen konulardan bir tanesi evrim meselesi. Ve bence hiç de sağlıklı bir zeminde tartışılmayan bir konu.
Hı hı.
İşte dindar ve inanan kesim içerisinden bir grup yaratılış vardır, dolayısıyla evrim yoktur şeklinde bir keskin iddiada bulunuyor.
Evet.
Yine işte bilimi ve evrimi esas alan insanlar arasından bir grup da, özellikle bu bir grup ifadesini kullanıyorum. Onlar da hayır yaratılış yoktur, evrim vardır şeklinde keskin bir iddiada bulunuyorlar. Ve insanları bu iki seçenekten birisini seçmeye zorluyorlar. Yani ya yaratılışı kabul edeceksin ya evrimi kabul edeceksin şeklinde. Halbuki bu aslında Allah'ın varlığı veya yokluğuyla alakalı bir mesele değil. Canlılığın nasıl oluştuğuyla alakalı bir mesele. Yani bugün mesela evrim teorisi ki içinde bilimsel bir takım gerçekler barındıran bir teori olarak tam anlamıyla ispat edildiğini düşünelim, hayal edelim. Yani birçok eksikliği olduğu gerçeğini dışarıda bırakarak. Şimdi biz Allah'ın varlığına inanmaktan vaz mı geçeceğiz? Yani canlının evrimsel bir süreçle, aşamalı gelişmeci bir süreçle oluşmuş olduğu seçeneği bizi Allah'ın varlığını inkar etmeye zorlayacak bir seçenek mi? Değil.
Ama Kur'an-ı Kerim'de insanın topraktan yaratıldığı vurgulanmıyor mu?
Şimdi oraya geleceğiz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Pekala inanan bir insan canlının evrimsel bir süreçle oluşmuş olabileceğine ve Allah'ın canlı yaratırken bu yolu kullanmış olabileceği seçeneğini tercih edebilir. Yani tekrar söylüyorum, bu canlının nasıl oluştuğuyla ilgili bir tartışma. Allah dilerse bunu evreni oluşturduğu gibi aşamalı gelişmeci bir süreçte de oluşturabilir.
Evet.
Ya da bir anda da oluşturabilir. İkisi de Allah için mümkün. Yani inanan herhangi bir insan şunu iddia edebilir mi? Hayır, Allah istese de aşamalı gelişmeci ya da evrimsel bir süreçte canlı oluşturamaz diye bir iddiada bulunabilir mi? Yani Allah'ın kudreti açısından bir problem değil ki bu.
Tabii ki.
Dolayısıyla tartışma Allah'ın varlığı yokluğu alakalı bir tartışma değil. Öte taraftan bir insan pekala hem Allah'ın varlığına inanıp hem de aynı zamanda Allah'ın canlı evrimsel bir süreçte yarattığını da inanabilir. Çok örnekler var bunun Batı'da da kendi düşüncemizde, kültürümüzde de. Mesela bizim aslında İslam düşüncesine baktığımız zaman işte Biruni gibi, İbn Tufeyl gibi, Cahız gibi bir takım mesela İslam düşünürlerin de evrim benzeri bir takım kuramları ortaya attıkları ve iddia ettiklerini görebiliriz. Ya da mesela Nobel ödülü alan çok değerli Aziz Sancar hocamız hem Allah'ın varlığına inandığını hem de canlının evrimsel süreçte oluştuğuna inandığını açıkladı. Yani bilim insanları açısından da böyle bir problem yok.
Kutsal kitapta bir ibare görüyor muyuz buna dair?
Şimdi şöyle, Kur'an-ı Kerim canlının Allah tarafından yaratıldığını söylüyor ama bu yaratılış şeklinin detaylarını vermiyor.
Ama toprak.
Nasıl olduğunu söylemiyor. Şimdi topraktan yaratılması evrime aykırı bir şey değil. Şimdi burada bakın Ankebut suresinin 20. ayetinde Kur'an-ı Kerim diyor ki yeryüzüne dağılın ve yaratılışın nasıl başladığına bir bakın diyor.
Aslında bugün mesela paleontoloji dediğimiz bilim alanının dalının yaptığı işte bu. Yani canlının izini sürmek. Allah bunu insanlara yüklüyor. Yani bunun için doğadan bilgi edinmemiz gerektiğini söylüyor canlı nasıl oluştuğuyla ilgili. Şimdi mesela evren oluşumunu düşünelim. Bugün 13.8 milyar yıl yaşında bir evrende yaşıyoruz. 4,5 milyar yıl yaşında bir dünyada yaşıyoruz. Pat diye oluşmamış bakın. Herhangi bir Müslüman buna itiraz ediyor mu? Yani bunu itiraz eden bir Müslüman var mı? Mesela Big Bang kuramını birçok Müslümanın detaylarını bilmese de savunduğunu görüyoruz. Niye? Çünkü kendiliğinden evrenin oluşmadığını, evrenin zamanda bir başlangıcı olduğunu, dolayısıyla onu bir başlatılması gerektiğini bize fark ettirdiği için birçok Müslüman bunu kabul ediyor. Peki evren böyle oluştuysa, yani bir anda oluşmadıysa, uzun dönemler, uzun devirler sonrasında oluştuysa ve ondan sonra da yaşamın oluşması için gerekli o ön fiziksel koşullar oluştuktan sonra yeryüzünde kimya ve sonrasında yaşam oluştuysa ve kimse bunun oluşmasıyla ilgili, bu süreçle ilgili bir problem görmüyorsa, bunun bir benzerinin canlılarla ilgili olması niye rahatsız ediyor ki insanları?
Evet.
Şimdi buradaki temel sıkıntı şu, benim gördüğüm, gözlemlediğim. Darwin'in ortaya koyduğu işte teori ilk defa Darwin tarafından ortaya koymuş değildi ama işte daha sistematik halde ortaya koyduğu için daha çok Hristiyanlığın kendi içerisindeki bir takım tartışmalar nedeniyle bazı Hristiyan din adamlarının özellikle Darwin'e ve teorisine karşı çıkmasıyla bu çatışma başladı. Ama Darwin'in bu teorisini destekleyen din adamları da vardı. Hatta mesela o insanlar, biz kilisede insanlara yaratılışı anlatırken onun nasıl olduğunu detaylarını anlatamıyorduk. Ama bu işimizi kolaylaştıran bir şey oldu diye mektuplaşan din adamları da var Darwin'le. Darwin'in kendisi ateist değil. Darwin kendisi yaratıcıyı inkar ediyor değil. Türlerin Kökeni kitabına baktığınız zaman yaratıcının üstün sanatına atıflar görebilirsiniz.
Evet.
Yani burada mesele aslında evrim teorisini ortaya koyarken yaratılışı inkar etmek değil ya da Allah'ın varlığını inkar etmek değil. Bu adam oturuyor, canlının nasıl oluşmuş olduğu ile ilgili bir takım gözlemler yapıyor. Uzun yıllara dayalı bir takım incelemeler yapıyor. Ve ortaya bir tez atıyor, ortaya bir teori koyuyor. Ama şimdi burada niye bu kadar keskin kutuplar oluşuyor? Birçok nedeni var ama temelde şu. Şimdi Marx ve Engels başta olmak üzere 19. yüzyıl biliyorsunuz ateizmin zirvede olduğu bir dönem. Yani dünyanın üçte birine yakınının ateist materyalist görüşlere sahip olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Şimdi buradaki temel iddia neydi materyalizmde? Evrenin ezelliği, yani maddenin ezelliği fikri. Maddenin başlangıcı olmadığı. Dolayısıyla başlangıcı olmayan bir şeyin sonu da olmaz. Dolayısıyla teist inanç sisteminin, dinlerin tarih boyunca iddia ettiği evrenin sonradan oluştuğu, canlının sonradan oluştuğu ve bütün bunlar oluşturanın yaratıcı olduğu, Allah olduğu tezine karşı bir tez zaten bu.
Şimdi bu insanlar maddenin ezelini ilk defa savunmamışlardı. Antik Yunan'a baktığımız zaman orada da Demokritos gibi, Epikür gibi, Lucretius gibi bir takım filozofların benzer şeyleri savunduğunu biliyoruz ama ya da Fransız materyalistlerinin 18. yüzyılda, 17-18. yüzyılda savunduklarını biliyoruz ama şimdi bunlar canlılığın nasıl oluştuğuna dair açıklama yapma konusunda biraz sıkıntı çekiyorlardı temelde. Darwin'in bu teziyle beraber aslında materyalist görüş, ha bak işte canlının nasıl oluştuğunu artık anlayabiliyoruz. Evrim teorisi bize bunu anlatıyor. Demek ki yaratılış yok. Teist inanç sisteminin tarih boyunca iddia ettiği yaratılışı inanmayı gerektirecek bir şey yok. Çünkü bilim bize artık bunu açıklıyor şeklinde bir iddiayla buna sahip çıktılar.
Evet.
Şimdi böyle olunca ateist materyalistler yaratılışı inkar edip evrimi savunuyor. Bu sefer dindarların elinde ne kaldı? Bizim de evrimi reddedip yaratılış savunmamız lazım şeklinde bir kutuplaşma oluştu. Halbuki dediğim gibi bu iki seçenekten birini tercih etmek zorunda değildi insanlar. Pekala bir insan Allah dilerse evrimsel bir süreçte de yaratmış olabilir. Seçeneğini tercih edebilirdi. Allah'ın varlığına inandıktan ve yaratanın Allah olduğunu kabul ettikten sonra o yaratılma sürecinin nasıl olduğu ile ilgili Kur'an-ı Kerim bize açıklama yapmıyorsa bir insanın burada takınacağı tavır, yani bunu Allah nasıl tercih etmişse, Allah nasıl dilemişse öyle olmuştur şeklinde olmalıdır. Ama bununla ilgili dediğim gibi o teori incelenebilir, o teorinin güçlü tarafları, zayıf tarafları değerlendirilebilir. Bir fikir oluşturabilir bir Müslümanda. Ama tekrar söylüyorum, teori mutlak anlamda doğru da olsa, bir yasa gibi önümüze de konsa bu yine Allah'ın yokluğunu ispat edecek bir şey değildir. Ya da yaratılışı ispat edecek bir şey değildir.
Kur'an-ı Kerim'de de buna dair işaretler belki.
Kur'an-ı Kerim'de topraktan yaratılmaya vurgu vardır. Topraktan yaratılmaya vurgu vardır. Hepimizin topraktan yaratıldığına vurgu vardır. Dolayısıyla insanın ham maddesiyle toprağın ham maddesinin benzerliği üzerinden yapılan bir takım açıklamalar vardır. Tek bir nefisten yaratılış vurgusu vardır. Şimdi Nisa suresinin başında olduğu gibi. Tek bir nefisten herkesin yaratıldığı gibi vurgu vardır. Tabi Allah bu sanatını ortaya koyarken bunun detaylarının ne olduğu ile ilgili ne dini bir bilgi var elimizde detaylı olarak ne de bilimsel bir bilgi var elimizde detaylı olarak.
Evet. O zaman arkadaşlarımız KJ'ye yazmış, evrime inanmak günah mı?
Ama
Karşıtlığını sevap olarak almayarak şöyle bir tek kelime alalım sizden. Evrime inanmak günah mı Emre Hocam?
evrime, şimdi şöyle, Allah'ın yarattığı bir evrime inanmak günah değil ama ateist materyalist bir evrim inancıyla yaratıcıyı yok sayan,
Evet.
yaratılışı yok sayan bir evrim inancının İslam'la bağdaşması söz konusu değil tabii ki. Yani bunu zaten söylemeye gerek bile yok.
Bu çok ince bir çizgi.
Tabii ki.
Bu konuda mesela her konuda da aslında insan deneniyor. Kader diye bir şey var. Allah her şeyi bilirken dilediğini dediğimiz gibi doğru yola, dilediğini yanlış yola saptırma gücü kuvveti varken kaderi niye var etti? Cennet cehennem için mi sadece?
Şimdi ona geçmeden çok kısa az önce konuyla ilgili de bir tekrar bir şey vurgulayalım. Bakın ben evrimin varlığı veya yokluğuna dair bir şey tartışmadım şu anda.
Evet, kesinlikle.
Yani Kur'anlar evrim çıkar veya işte Allah canlı evrimle yaratmıştır veya yaratmamıştır demedim. Ben sadece şunu söylemeye çalıştım. Biz eğer ki Kur'an-ı Kerim'den Canlılığın Allah tarafından yaratıldığını anlıyor ama Allah'ın canlı yaratırken hangi yolu yöntemi kullandığıyla ilgili bir bilgiye sahip olamıyorsak, canlı nasıl oluşmuş olabileceğine dair ortaya atılan iddiaları inceleyebiliriz. İkna oluyorsak kabul ederiz, ikna olmuyorsak kabul etmeyiz. Ve bunun nasıl olduğunu bilmiyoruz deriz. Yani bu meselenin Allah'ın varlığı ve yokluğu ile alakalı bir konu olmadığını, ateist, materyalist veya naturalist evrim anlayışının aslında ister istemez işte yaratılışa karşı bir cephe aldığını, bu sefer yaratılışı savunan insanların da kendilerini, kendi alanlarını korumak için evrime karşı çıkmak dışında bir seçeneklerinin olmadığını düşünmelerinden kaynaklı bir problem. Tekrar söylüyorum, pekala bir insan hem Allah'a inanabilir hem de Allah'ın canlılığı evrimsel bir süreçte yaratmış olduğunu inanabilir. Bu konudaki iddiaları ve bilimsel dayanakları inceler, ikna oluyorsa kabul eder, olmuyorsa da yeterince ikna olmadım der.
Evet.
Bu kadar basit bir konu yani.
Burada da akletmek ve sorgulamak insana düşüyor. İşte neden insana düşüyor?
Kesinlikle evet.